İnsanlar et alabiliyor ama eskisi kadar alamıyorlar. Yani alım gücü düştü. Alım gücü düştüğünden dolayı tezgahlara yansıyor bu.
Peki şu anda yani piyasa ne durumda sence?
Piyasa kritik dönem şu anda. Hakikaten kritik dönem, et fiyatları boyuna yükselişe geçiyor. Ki önümüz Ramazan, yani 3-4 tane daha zam bekliyoruz. Ama zamın nereden geldiğini kimse bilmiyor. Böyle bir çelişki var. Şu anda 1 kilo alan düştü 750 gramı yarım kiloya. Malum şartlardan dolayı. Ama gel gelelim bir randıman göremiyoruz.
En düşük ne kadar alınıyor?
En düşük 250 gram almaya başlayan var. 250 gramları görmeye başladık yani. Ummadığım insanlardan görmeye başladık.
Yani önceden daha fazla alan müşterileriniz.
Tabii ki daha fazla oluyordu. Tabii ki daha fazlaydı. Gene çok şükür müşterimiz iyi ama vatandaşın alım gücü düştü. Yani biz toptancıyız. Toptan fiyatına malı tezgahta satıyoruz. Oradan bir artımız var. Oradan bir müşteriye yani nasıl diyeyim ben size indirimli fiyat, indirimli ürün, ki kaliteli bir ürün sunmaya çalışıyoruz.
Ama normal diğer toptancı olmayan kasaplar.
Yani onlar bize baz alırsan biraz daha yüksek fiyatları. Ama onlar da normal doğal olarak biz toptanın vermiş olduğu güçle tezgahımızda ucuz yansıtıyoruz.
Peki neye göre artıyor et fiyatları abi sence?
Hiç kimse bilmiyor abicim. Kimse bilmiyor. Neyin ne olduğunu biz büyük firmalara çalışıyoruz, büyük besiciler çalışıyoruz. Onlar da neyin ne olduğunu bilmiyorlar.
Yani yem fiyatları.
Yem fiyatları zaten boyuna uçuyor. O da bir etken. Her şey etken. Ama neyin ne olduğunu biz piyasada çözemedik.
Dolarla alakası var mı?
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ama o tabii ki vardır. Tabii ki de vardır yani. Talep eden et şu anda kıyma genelde. Ucuz olduğu için yani. Kıyma. Öteki etler şu anda lükse giriyor. Kıyma, kuşbaşı, büftek, pirzola bunlar lüks sınıfına girmeye başladı.